Ozanım ölmedi, ozanım ölmedi, kurtlar ulumasın, gafiller dostlara meydan okumasın, cennet yürekler hiç zehir solumasın, kalleş düşmanlar çok, dostlar uyumasın, namertler kardeşliğe pusu kurmasın, barış taşıyan güvercini vurmasın, dostlarım namerde el pençe durmasın, namert meydanı boş bulup kudurmasın. Vuslatlar olmadı, kıyamet kopmasın. Sözümden dönmedim, yar hesap sormasın. Yaralı gönülleri kimse yormasın. Yiğitler dik dursun, kalleşten korkmasın. Allah aşkına kadim dostlar susmasın. Namertler kudurup kinini kusmasın. Dostlar düşmandan korkup surat asmasın. Vatanıma namertler ayak basmasın. Gafiller ölüm fermanını yazmasın. Kullar ozanın mezarını kazmasın. Ozanım ölmedi, namertler azmasın. Genç fidanları dalından koparmasın. Düşmana inat, anneler ağlamasın. Güzel eşler yüreğini dağlamasın. Dostlar dik dursun, karalar bağlamasın. Gülün, gülün dostlar, yaram kanamasın.